İlçelerin fiziki ve sosyal ihtiyaçlarına göre projelerini şekillendiren Ordu Büyükşehir Belediyesi, Çaybaşı ilçesinin önemli bir eksiği olan sosyal tesisi vatandaşlarla buluşturmaya hazırlanıyor.
Bu Çaybaşı'nda şu anda Tırfıl Tepesi'ndeyiz. Eskilerin tabiriyle Bayraktepe. Muhteşem bir yer. elli dönüm. Fakat üç yüz altmış derece manzarası olan, bir tarafta deniz, bir tarafta ırmaklar, şelaleler, bir tarafta muhteşem bir doğa. Yani görünce insan sadece buraya gelince zaten bir sıfır maçı kazanıyor. Tamam, böyle bir yer. Buraya şimdi tesisler yapılacak. Düğün salonları var, lokanta var. Ayrıca e, sosyal tesisler kurulacak. Mükemmel bir yeri. E, Hüseyin Bey, Semiz Bey zaten çalışmaları büyük ölçüde yapmış. Bizler de büyükşehir olarak tecrübelerimizi katacağız. Çok güzel bir tesis. Yani kelimelerle ifade edilemeyecek. Şimdi bu güzellikleri aynı zamanda drone'la da takip ettik. Ee, ayrıca ileriye bir de sağlık tesisleri, hastanede kuruluyor. Yani Çaybaşı başlı başına bir merkez oluyor. Yani Çaybaşı artık bir ilçe olmaktan çıkıyor. Başka bir e, sosyal tesisleriyle, yaşam alanlarıyla, sağlık tesisleriyle büyük bir çekim merkezi oluyor. Kutluyorum. Çok güzel bir çalışma. Biz de büyükşehir olarak elimizden gelen katkıları yapacağız. Zaten e, Çaybaşılı arkadaşlarımız da büyükşehirde çalışmalara bizzat katılıyorlar. Dolayısıyla bize sadece bu çalışmaların önünü açmak kalıyor. Çok güzel bir tesis çıkıyor ortaya. Böyle bir yer ki bu Çaybaşı. Daha evvel işte İlküvez'in çöplüğüyle vesairesiyle bir takım tartışmalarıyla tanınıyordu. Şimdi biraz önce muhtarlarıyla görüşme yaptık. Hepsi gayet memnun. Elektrik üreten, tertemiz, çevre dostu bir tesise ulaşmış oldular.